Efendim, restoranlarda hesap ödemeden kaçmak bir salgın gibi yayılıyor. Sadece birkaç gün içinde farklı kentlerde benzer olaylar yaşandı. Üstelik hesap ödemeden sıvışanlar kuş sütü eksik sofralar donatıp saatlerce keyfini de sürdüler. Yani paraları yoktu da karınlarını da doyurdular e, şeklinde değil. Kimi hukukçulara göre bir trende e, bir trende dönüşen bu fırsatçılığın cezası da olmayabilir. E, hal böyle olunca da restoranlara tek çare ise kaçanı yakalamak kalıyor.
Ye, iç, kaç. Fırsatçıların yeni yöntemi. Her gün yeni bir olay ortaya çıkıyor. Önce Bursa'da yaşandı. Çok geçmeden benzer bir olay Bozcaada'da karşımıza çıktı. Sadece birkaç gün içinde hesap ödemeden kaçanların son adresi ise Kadıköy oldu. Esnafın başı fırsatçılarla dertte. Üstelik hesap ödemeden kaçanlar acıkıp da doymak için değil, neredeyse kuş sütü eksik mükellef sofraların keyfini bedavaya sürmek için yapıyorlar.
Bu bir trend oldu adeta. Yani artık e, herhalde birbirlerinden görüyorlar. E, restorana oturup yiyip içip e, karşılığını, ücretini ödemeden kaçıp gidiyorlar.
Günümüzde fırsatçıların yöntemi yiyip içip hesabı ödemeden kaçmak. Üstelik bunu dalgınlık kılıfına sığınarak yapıyorlar. Hukukçulara göre bunun kanunda karşılığı yok. Tek çare kaçanı yakalamak.
Bunu hiçbir şekilde hukuki yoldan çözüme kavuşturma imkanı yok.
Yurtta hesap ödemeden kaçanların sayısı arttı. Ceza kanununda yeri olmayan fiil hukuku çıkmaza soktu.
Bunun bir sözleşmeye aykırılık içerdiğini varsayıp olayı takipsizlikle sonuçlandırıyorlar. Taraflar e, tam olarak belli değil. Evet, işletmeci belli ama restorana gelen e, müşterinin tam olarak ismi belli olmadığı için ortada bir sözleşme kurulmadığını, dolayısıyla ortada bir güveni kötüye kullanma suçunun oluştuğunu düşünüyoruz.
Son olay Bozcaada'da yaşandı. İki arkadaş akşam yemeği yemek için mekana geldi. Ardından sekiz bin beş yüz liralık hesabı ödemeden kaçtı. Ücreti alamayan esnaf duruma isyan etti.
Genellikle zaten kalabalıktan yararlanıyorlar. Ee, o sırada biz de çok takip edemiyoruz. Adisyon masa açma sistemimiz var ama e, peşine düşemediğimiz için bir anda yok olabiliyorlar.
Hukuka göre kaçan kişi yakalansa dahi ceza almadan kurtulabilir. Ama kimi hukukçularsa bu eylemin dolandırıcılık suçu kapsamında yargılanabileceği düşüncesinde.
Müşterinin kimlik bilgileri belli ise ortada bir hukuki itilaf olduğunu, dolayısıyla da hukuk mahkemelerinin görevli olduğunu varsayabiliriz. Ancak çoğu zaman e, günlük hayatta gördüğümüz üzere, örnek olaylardan da gördüğümüz üzere e, herhangi bir vatandaş oturuyor, yemeğini yiyor, e, ücretini ödemeden kaçıyor.
Durumdan en çok yakınansa elbette işletme sahibi esnaflar.
Baktığında da öyle hesabı ödemeden kaçacak profil de değil artık. Artık sağlık olsun deyip boş veriyorsun ama yapabilecek bir şeyimiz yok.